Arkadaşlar merhaba Finlandiya'dan tekrar. Helsinki'ye gidiyorum. Hava ısındı bugün. Kar var ama hava ısındı. 5-6 derece falan olması lazım. Arabayla gideceğim. Araba inşallah çalışır. Bakın sağ tarafımda, bana göre sağ tarafımda arabalar fişe bağlı. Motor gövdeleri ısıtılıyor onunla beraber. Devamlı ısıtılmıyor. Onların zaman saati var orada. Ayarlanıyor. Değişik sistemleri var. Ya da belli saatlerde elektrik veriyorlar. Bunlar siteye ait bunlar. Ücretli bu park yerleri. Bizim arabamız burada gördüğünüz gibi önde siyah. Toyota çalışması lazım her iklim şartlarında. Güvenilir araba bu. Biraz Toyota'nın reklamını yapalım. Burada çalışmamasının sebebi hava ısınınca nemleniyor, rutubet oluyor. O yüzden motora rutubet giriyor. Bakacağız artık. Bakacağız artık. Bakalım arkadaşlar araba çalışacak mı? Arabanın camlarına baktım. Buz tutmamış. Kazımamı gerek kalmayacak. Kameraya sabitleyeyim diye uğraştım. Hadi bakalım. Araba çalıştı. Karları ben atayım. Bakayım buz tutan yeri var mı?
The Weekndia Save Your Tears, tältä tulos 10 minsan sisään ja sitä ennen vielä Justin Bieberiltä Anyone.
Arabanın fırçası nerede?
Ja herra jestas, kun tässä on pulssi vieläkin aika koholla, hei.
Kyllä on ollut titaanien taistelu taas tänään täällä.
Meillä on joka viikko tälle tiistaisin siis Siblings Are Dating peli meidän tuolla somen puolella, eli NRJ Instagramissa, niin storin puolella sisarukset vai pariskunta peli.
Kyllä. Joo, ja kyseessä on siis tämmönen peli, missä saa arvata. Ja tietenkään toista ei tiedä sitten vasta, kun sä klikkaat seuraavaan kuvaan, niin siinä kerrotaan, että onko ne sisaruksia vai seurusteleeko nämä. Ja tää on siis jännittävä peli.
Mulla on siis joka viikko kuvia pariskunnista ja myöskin sisaruksista. Ja Mikon tulisi sitten arvata, että kummasta oikein on kyse. Ja näitä on 3 kappaletta aina joka viikko yleisesti ottaen.
Joo.
Ja tänään taas vähän matsailtiin ja niin siinä sitten kävi, että kyllä aika kovalla puolella lähti peleille.
Niin lähin, kyllähän se on epäilyttää. Niin, mikä se on? Ihan naurattaa täällä.
No kun, tiedätkö, kyllä mun on pakko sanoa.
Joo, mutta olihan Hyvä sunkin saada, ettei tule ihan niinku masennusta sitten.
Ei, älä rupee nyt sitten. Mut ensi viikon tiistaina on taas ihan eri kuviot.
Niin no.
Ja hei, kannattaa ehdottomasti käydä tuolla Energyn Instagramissa nrj.fi, ottaa se seurantaa, koska tää on siis tosiaan joka viikkoinen homma, mikä tehdään. Ja sulla on myöskin mahdollisuus osallistua tähän peliin, koska siis siellä on erilaisia pariskuntia ja sisaruksia myöskin, ja sä voit koittaa arvata, että kummasta on sitten.
Ja jos oikein haluat niinku itse aloittaa tässä vähän työn päälle, niin 050 501 719 on WhatsApp-numero, niin jos sulla on jotain tuttuja pariskuntia tai sisaruksia, joita voit meille lähettää ja mehän sitten arvaillaan niitä, niin se olisi aika mahtavaa.
Niin. Mut siis toi on erikoinen juttu, että miten esimerkiksi jotkut pariskunnat voi vaan näyttää todella saman näköisiltä.
Ayaklarım da ayakkabıları vurarak temizleyeyim de. Arabanın içi buhar oluyor o zaman.
Kyllä aika vetovoima, mikä sitten vetää niitä yhteen, koska esimerkiksi tässä äskeisessä pelissä viimeinen arvaus, niin heillä oli mun mielestä esimerkiksi ihan samanlaiset silmät, jonka takia mä
Otomatik.
Sä näyt tosi, niin, ja sä sanoit niin varmasti, että nyt
aavistin. Joo.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
olisi hyvä että kumpi.
Niin aina pitää sanoa.
Burası böyle, ben navigasyon da koyayım da şu radyoyu da kapatayım.
Se on just näin. Mut hei, 050 500.
Müzik çalarsa telif hakkı falan oluyor. Sonra videomuz boşa gider. Helsinki'ye gidiyorum. Daha doğrusu Helsinki değil arkadaşlar. Helsinki'nin çok yakında bulunan Espoo şehrine gidiyorum. Okula. Bugün okul mecbur. Şey varmış. Bugün söyleyin bana, aklıma da gelmiyor. Uygulamalı ilk yardım dersi varmış. O mecbur. Mecbur olduğu için hem gideyim hem size birkaç kesit göstereyim çevreden. Bunları yazın gördünüz. Hem de kışın araba nasıl kullanılıyor burada. Ne şartlarda kullanıyoruz. Onu görün. Bu kamerayı ben biraz yükseltsem daha mı iyi olacak? Sağa çekeyim biraz. Şey yapayım bari. Belki yolu göremiyorsunuzdur. Şöyle. İnşallah şu engel olmuyordur size. Şunu çıkarayım. Umarım kameranın ayarı iyidir. Buz tutmuş silgeçler. Sizi iyi görün diye bir çalıştırayım dedim ama. Evet.
Umarım canlı canlı bir kaza yapmayız. Arabada kış lastikleri var arkadaşlar. Burada kış lastikleri mecbur.
500 metrin päästä käänny kolmannesta liikennemerkistä suoraan ajokaistaan.
Kış aylarında. Bu çivisiz. Biraz daha dikkatli olmak lazım. Çivisiz lastikle gidiyoruz. Rampa aşağı iniyoruz şimdi. Aslında böyle yollarda araba kullanmak hiç zor değil. Zaten burada kuralları da uyguluyorlar. Bir de yollar temizleniyor. Belirli aralıklarla. Sabit bir şekilde. Zaten belli yerler kaygan oluyor. Böyle kavşaklara falan dikkat etmek lazım. Onun da sebebi, bakın arkadaşlar sağ tarafta yol veriyorlar. Ben de şeyin içinde olduğum için, dönel kavşağın içinde olduğum için bana yol veriyorlar.
500 metrin päästä jatka liikenteen virrasta suoraan ajokaistaan.
Ben sağ sinyali verip çıkıyorum kavşaktan. Çıkacağım zaman sağ sinyali veriyorum. O yüzden rahatız burada. Trafik rahat. İş gidiş ve işten dönüş saatlerde biraz kalabalık oluyor. O zaman biraz sıkıntı. Ama diğer türlü bu memleket sakin bir memleket. Umarım şeyim yeter. Şarjım yeter kameramı. Bu biraz şey mi olmuş kamera? Kamera inşallah oynamıyordur. Kamerayla uğraşırken bir yere gümleyeceğiz yani. Evet. Gördüğünüz gibi yayalara yol vermek zorundayız.
100 metrin päästä käänny vasemmalle ajamaan
Araba kaygan. Hemen birazcık gaza basınca, pardon, yol kaygan. Araba da kaygan diyebiliriz ya. Dış kısımları buz tutmuş vaziyette.
Käänny vasemmalle 156 sijaitsee.
Arkadaşlar umarım iyisinizdir.
Koronalı günleriniz koronasız olsun diyorum. İnşallah kimse koronaya yakalanmamıştır ve yakalanmaz. Bizim de bu yaptığımız aslında tehlikeli. Okullar uzaktan eğitim Helsinki ve civarında ama bizi bugün mecbur ettiler. Küçük gruplar halinde alıyorlar. Sonuçta ne kadar küçük grup da olsa bu virüs küçüğü büyüğü bakmıyor grubu. Nerede yakaladıysa orada yani. Kalorifer devreye girdi arkadaşlar. Onun sesi rahatsız etmesin sizi. Biraz sonra sakinleşir ısındıktan sonra arabanın içi. Belli bir sıcaklığı geldikten sonra burayı 23 yapmış. 21 derece. Tam ideal bir sıcaklık arabanın içi arkadaşlar. Ceketi çıkarsam da olur ama daha soğuk arabanın içi. Evet, gidiyoruz. Gaza basınca şey yapıyor. Patinaj etmiyor da. Çünkü bu arabaların patinajı engelleyici sistemler olduğu için tekerleri şey yapıyor. Kilitliyor hep. Evet. Helsinki şeyini, yazısını, tabelasını görüyorsunuz zaten. Yeşil tabela zaten otobana çıkıyor. Burada da eski yol var. Sağlı sollu bunlar şey arkadaşlar. Bunlar satış yerleri, marketler. Nasıl söyleyeyim? Örneğin sağ tarafta araba galerisi var. Opel'i satıyor, Honda'yı satıyor, Nissan'ı satıyor. Bakarak konuşuyorum, belki siz göremiyorsunuzdur. Ben de hatırlamıyorum hangi markaları sattıklarını. Burada genelde araba galerileri, burada araba galerilerinde yeni eski arabalar mümkün. Sol tarafta var. Laakkonen diye yazıyor. Orası Skoda falan. Skoda satıyor, Mazda satıyor, Subaru satıyor. Zaten belli bir başta bu büyük şirketler almışlar distribütörlüğünü. Yani tek bir marka satmıyorlar artık. Ama çok da büyükler. Görüyor musunuz? Adamlar nasıl ışık yakıyorlar. Ben buna her gelip geçişte bakıyorum ya, bu ışıkların parası nereden çıkıyor? Elektrik. Demek ki çok güzel para kazanıyorlar.
Çok güzel para kazanıyorlar. Biz olsak bizim Türkiye'deki esnafımız büyüğü küçüğü tasarruf yoluna gider. Aslında enerji tasarruf lambalarıyla bunu şey yapıyorlar, hesaplayabiliyorlar gelirleri giderleri de. Bazı yerlerde Türkiye'de mesela benim başımdan bir olay geçti. Aşırıya kaçıyoruz, tasarruf yapacağız derken şey yapıyoruz, söyleyin bana, zarar ediyoruz. Bir gün Kuşadası'nda, hem onu da yerinde söyleyeyim, hem Davutlar'da, Davutlar sahilinde bir kafeteryada oturuyorum. Arkadaşımla beraber. Bir denize girdik çıktık, sahildeydi zaten. Oturduk kaldık orada, birkaç içecek içtik tabii. O antik şehrin adını taşıyan içecekten, Türkiye'deki antik şehir taşıyan bir içeceğimiz var ya, reklam yapmayayım. Hatta onun şapkası başımda, onun reklamını şöyle yapayım. Koçarlı ilçesinde, Aydın'ın Koçarlı ilçesinde bir gün bakkaldan gene böyle gazlı içecek alıyordum, öyle diyeyim. O antik, Aydın'a yakın olan antik şehrin ismini taşıyan içeceğin. Ama o içecek firmasının temsilcisi geldi. Bu şapkayı bana hediye etti. Arkadaşlar, onun için bir reklam yapabilirim sadece. Çok iyi bir eleman. Şapka verdiği için değil, işi bildiği için. İşi bildiği için. <laughs> Aslında yaz ortasında verdi, sattı diyeceğim yani, verdi, hediye etti bu şapkayı ama bu şapka bakın nereden nereye geldi, nerelerde kullanıyoruz arkadaşlar bu şapkayı. O arkadaşı eğer bu firmanın yetkilileri, müdürü vesaire duyuyorsa, ki ismini bilmiyorum tabii, ismini bilseydim zaten arkadaşın ismini söylerdim.
500 metrin päästä 4T75.
İsmini bilmiyorum. Onun reklamını yapmakta bir sakınca görmüyorum. En azından tabii sormadan da olmaz bu işler ama iyi niyetle yaptığımız için reklamı.
300 metrin
O arkadaşı iyi tutsunlar, öyle diyeyim. Bu arkadaş reklamı nereye geldi?
500 metrin päästä liity tielle 4T75.
Nereden yapılıyor? Finlandiya'dan o arkadaşa selamlar gönderiyor. Umarım işinde bundan sonra başarılar devam eder. Daha iyi bir yerlere gelirsin diye düşünüyorum. O niyetle bu sözlerimi sarf ediyorum. Evet, otobana çıkmak üzereyiz.
Otobanda hız sınırı kış aylarında 100. Ben göremedim hala ama 100 olması lazım tabelayı. Şurada olması lazım ya da gözümden kaçtı. Öyle otoban kuru sayılır. Asfalt görünüyor. Tabi bu aldatıcı. Gizli buz olabiliyor. Gizli buz olabilir. Ani hareket yapmamak lazım arabayla, manevra. Direksiyonu sabit tutmak lazım. Evet, 100'le gidiyorum. Sağ tarafta mola yerleri var. Türkiye'de bu nadir ama eskiden vardı Türkiye'de mola yerleri. Kapattılar. İşte insanlar geliyorlar, uygunsuz şeyler yapılıyor diye. Biz her şeyi yasakta görüyoruz. İşte biz kontrol edemediğimiz şeyi yasaklıyoruz. Polis de öyle. Kontrol edemediği şeyi yasaklıyor. Devlet de öyle. Ama iyi bir şey değil. Bu defa ne oluyor? Kurunun yanında yaş da yanıyor. Bu defa o mola yerlerine ihtiyacı olanlar ne yapıyor? Mola yeri olmayınca uygun olmayan yol kenarlarında duruyorlar. Belki de kazaya yol açıyorlar. Ben bunları iyi niyetle söylüyorum. Karşılaştırmak için söylüyorum arkadaşlar. Bir ülkeyi yükseltip de göğe çıkarıp bir ülkeyi şey yapmak değil bizim amacımız. Buradaki farkı anlatıyoruz yani. Türkiye'de de olmasını isteriz böyle şeylerin. Polis yapamıyorsa nasıl yapılır, nasıl bunu burada nasıl yapıyorlarsa o işi orada da yapabilmeleri lazım arkadaşlar. Nasıl yasaklamak değil hemen çözüm. Korona da bile öyle yaptık. Burada yasak diye bir şey yok arkadaşlar. Herkes, kurumlar kendileri karar alıyorlar. Devlet sadece böyle yaparsanız iyi olur diye şey bulunuyor yani. Öneride bulunuyor diye artık. Herkes kendinden sorumlu. O yüzden görüyorsunuz kış mevsimi, akçaağaçlar tam akçaağaç olmuşlar. Bembeyazlar. Buz onlar herhalde. Bembeyaz böyle olunca, dallar görününce şey değil onlar, kar değil genelde. Buz oluyor. Kar da olabilir. Artık ha buz olmuş ha kar olmuş fark eden bir şey yok. Güzel manzarası. Güzel manzarası.
Umarım bu videomu beğenirsiniz. Ben şimdilik burada ara vereyim videoma. Çünkü yol aynı. Anlatacak bir şeyim de yok. Sorarsanız ilerideki videolarımda gene muhabbet etmeye devam ederiz. Bu video belki devam edecek, belki etmeyecek. Bilemeyeceğim artık. Belki ulaşınca kısa bir video da çekebilirim. Belli değil. Eğer çekemezsem kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Finlandiya'dan hepinize selamlar, saygılar sunuyorum.